Durumdasınız ki aracınızın aküsü bitmiş. Efendime söyleyeyim, yolda kalmışsınız, iteleyecek kimse yok. Sadece mevcut olan kirkonuz var yanınızda, bir de ipiniz var. Bu durumda arabayı nasıl çalıştırırsınız? Hemen size hızlı bir şekilde gösteriyorum. Arabamızı kirkoya vurduktan sonra böyle ipi sarıyoruz. Ondan sonra arabamızın kontağını açıyoruz. Şunu azıcık bir... Heh. Arabamız viteste haline. İpimiz tam denk gelmedi. Heh. Kontak açık. İkinci vitesi takıyoruz. Lastiğimiz zaten boşta. Buna asıldı mıydı araba çalışıyor. Olay bu. Teşekkür ederim. Belki lazım olur.